Evet, malign melanom insanları en çok öldüren, en sık öldüren deri kanseridir. Ve beş yıl yaşama oranı yüzde yetmiş seksendir. Yaşam süresi tümörün kalınlığı ile ilgilidir. İnce tümörlerde yaşam avantajı son derece iyi. Bölgesel yayılmış hastalıkta beş yıl yaşam yüzde yirmi beş. Bu da tabii e, ve ileri evre hastalıkta da altı dokuz aylık bir yaşam süresi var. Bu da hangi gerçeği ortaya koyuyor? Bu hastaların radikal tedavilerden sonra belirli aralıklarla takip edilmeleri gerekir. Eğer tümör bir milimetreden daha ince ise o zaman üç ayda bir, bir yıllık takip yeterli oluyor. Ama kalın tümörlerde e, ilk bir yıl üç ayda bir, beş yıla kadar da altı ayda bir takip gerekiyor. Eğer tümör lenf nodlarını tutmuşsa beşinci yıldan sonra onuncu yıla kadar da yılda bir hastanın e, takip edilmesi gerekiyor bir doktor tarafından. Evre dört hastalıkta ise zaten hastalık yayılmıştır, hasta bir takım tedaviler alıyordur, semptomları çoktur. Doktorun öngördüğü şekilde e, takip edilmesi gerekiyor.